Romanya'da vardı. Eminim başka ülkelerde de vardır. Sonra sen çık Türklere barbar de. Sen nesin? Pardon. Lozan'a geleceksiniz değil mi? Motorla geliyorsunuz. Açın Google Earth'ü. Evet, pil bitiyor. Umarım bunu çekmeye yeter. Saint Pierre Katedrali. Bayağı büyük. Of. Etraf güzel yani, tarih dokusu bozulmamış arkadaşlar. Eskişehir'in. Eskişehir zaten bunun etrafı. Evet, yine rüzgar var. Büyük bir ihtimal rüzgar sesi biraz engellemeye çalışayım ama ne kadar engellerim bilmem. Evet. Bundan sonra dönüyoruz artık. Bugünlük yeter. İçine girmek, kapısı nerededir ki bunun? Evet, kapısı bir o. Genelde kapıları süslü püslü oluyor değil mi? Şimdi bisiklet diyorum ya. <laughs> Motoru nasıl bulacağız? Navigasyondan bakmam lazım. Ne tarafa yürüyeceğimi. Evet. Asıl manzara burada. Ha. Gene sanki temizlemişler değil mi? Hiç belli olmuyor. Ha, öyle burası mıymış? Kapısı aşağıda. Hay, oraya mı ineceğim? Çıkışımız 4'ü geçecek arkadaşlar. Buralar yokuşmuş. Fena değil. Şuradan bir resim çekelim değil mi? Çaprazda. Gerçi şey görünmeyecek ama. Şöyle biraz geriden mi alalım? Şöyle. Evet, güzel.
Evet, az önce şarj bitmiş. İçeri girerken mi bilemiyorum artık. Demiştim ki sırf sizin merakınız gitsin diye girdim. Gireyim bari demiştim. Basmayın şu kornaya. Hadi gidelim artık, yeter. İsviçre macerası bugün bitiyor inşallah. Evet arkadaşlar, katedralden çıktık. Motora doğru gidiyoruz ama buralar hoşuma gitti. Hoşuma gitti derken Eskişehir'den geçtiğimizi fark ettim. Bari açayım dedim. Etrafa bakarak gidelim. Hey, bak burada ne var? Savaş Müzesi. Ha şöyle ya, beleş yapın şurada da gezelim görelim ya. Evet, bir zamanlar TRT1'de gezelim görelim vardı. O geldi aklıma birden. Neymiş bu? Evet, bu iki okuyor. Bilenler okuyor zaten. Joseph Pinon. Lieutenant Çavuş'tur değil mi? LTM ne hangisiyse artık. 1814'te Viyana'ya getirmişler bu iki topu. Bunlar kadar işkenceci bir toplum var mı ya? Şu galiba kadın, evet. Sen kadını cıbıldak yap, işkenceni yap, bir de elini bağlı, bir de utanmadan duvara çizdi mi? Çiz demişim. Resmet. Bize barbar diyenlere bakın. Julius Caesar.
Evet, tarihi kaldı. Tarihi toplar. Toplar tarihi. Romanya'da vardı. Eminim başka ülkelerde de vardır. Neydi? Ben Barbar Müzesi diyeceğim. Zaten Kıbrıs'ta da var biliyorsunuz. İşkence aletlerini sergiliyorlar ve bunları müzede sergiliyorlar arkadaşlar. İşkence aletlerini. Var mı böyle bir şey ya? Sonra sen çık Türklere barbar de. Sen nesin? Pardon. Ha? Aynı Fransa'nın yaptığı gibi. Sen Cezayir'de yaptıklarını unut. Hesabını verme. Git Türkiye'nin o tarih şeyi biliyorsunuz zaten. Oraya anlatmama gerek yok. Neler olup bittiğini. Soykırımını tanı. Hani seninki? Değil mi? Evet, burası da güzelmiş. Evet, şuradan bir ana caddeye çıkacağız. Bak görüyorsunuz değil mi? Ben size diyorum. Ara sokaklara girmek lazım demek ki bundan sonra. Bak ne güzel ama banka şey var mı bunun? Yok. Para makinesi varsa uzaklaşacaksın, kaçacaksın. Bak buralar bedava. Hey Allah'ım yarabbim ya. Demek ki ne yapacaksınız arkadaşlar? Gittiğiniz ünlü yerse, ya ünlü yer demek biraz garip oldu. Turistik yerse ara sokaklara dalın. Mutlaka bir yer bulursunuz. Evet. Buldum. Şurada aşağıdan sağa döneceğiz. Motorumuz orada. Şu parktan bir bakalım aşağıda bir şey var mı? Açık hava oteli. Acaba kalınır mı burada? Polis gelir mi? Ne yapıyorsun burada? Ha? Yürü git evine. <clears throat> Evet, uzun bir bank. Bankı gördün mü? Ne kadar uzun. Aşağıdan gelmiştik galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Aşağıdan gelmiştik. Burada çekecek bir şey yok. Aşağıda da park. Ne güzel ya. Şehir içinde böyle parkların olması. Acaba gece izin veriyorlar mı ya? Ha? Şöyle şey çadır atmaya. Buraya giriş yok. Girecektim aslında buradan ben. Tam şu aşağıda köşede durmuştum. Eğer o videoyu koyarsam. Şurada köşede durdum. Hatta buraya baktım. Girsem mi girmesem mi? Sonra tek yön olduğunu fark ettim. Vazgeçtim. Aslında çıkılsaydı tam katedralin oraya çıkıyormuş.
Evet, saatimiz 4.30. 4'te çıkmayı umut ediyordum. Geçti. Şimdi giyin, şöyle giyin. Hava belli değil ya. Bir kararıyor, bir açıyor. Yağmurluğu giymeyeceğim bu sefer. Üşürsem bir yerde durur giyerim. Herhalde şehirden çıkmamız 5 bulmaz herhalde diyorum ama çünkü küçük. Yani pat diye bitiyor. Hemen otobana giriyorsun. Bakalım kaçta varacağız. İnşallah varırız. Allah'ın izniyle inşallah. Sağ salim. Evet. Kalacağımız yer Lyon'un doğusu. Yani bu tarafa daha yakın. Lyon'a varmadan bir köy. Güzel bir köy ama baktım resimlerine. Sakin. Kafa dinlemelik. Etraf şey görüyor musunuz? Şuradaki motorları. İşte burada durdum. Durmuştum. Şuradan şöyle dönecektim. Baktım iki tarafta da stop yazıyor. Öyle işte. Şu ne? Trajedi, komedi meydanı. Hazır geçiyorken. Şu bina süslü püslü. Müze Rat nedir bilmiyorum. Rat Müzesi herhalde. Özel isim olsa gerek. Değil mi? Şurası zaten park. Ne güzel ya. Bak anıtın etrafına otopark yapmışlar. Şeylere, motorlara. Ve bedava. Makine göremedim. Ya makine de ne tuhaf ha. Yani bir yere bakıyorsun otomatı var. Bir yere bakıyorsun yok. Neye göre? Hop. Burada yol varmış. Buradan girermişiz aslında. Bak arkadaşlar şu şeyi yapmadım. Bir tanesi, iki tanesi sabahleyin tabii akşam yaptım. Gideceğiniz şehre mesela buraya bak, buradan konuşalım. Lozan'a geleceksiniz değil mi? Motorla geliyorsunuz. Açın Google Earth'ü. Pardon, İngilizce söyledim. Google Earth'ı açın. Orada katedral nerede, neresi gezecek liste önünüzde olsun. Bakın ne nerede. Dersiniz kafanızda bir plan yaparsan oraya giderim, oradan oraya giderim. Şuralara park ederim. Merkezi olur, ortası olur. Yani bir uçta olmaz. Çok faydası oluyor arkadaşlar. Müthiş oluyor.
Mesela ben bu katedralin oralarda bir yere bırakacaktım. Olsun. Bu da fazla uzak değilmiş. Ama bulduk. Geldik. Onu mutlaka yapın. Çok faydası oluyor. Kendi açımdan söyleyeyim. Faydasını görüyorum. Evet, her şey yerinde mi? Elleyen dokunan yok. Evet, hadi arkadaşlar, görüşmek üzere inşallah akşama. Hadi eyvallah.